Ahı kimsede kalmaz Tahir. Tayfun köpeği hastane köşelerinde sürünüyor ya.
Ne sürünmesi Abbas? Daha dün gece baş hemşireye pansuman yaparken basılmış. Herif bizim paramızla fındık kırıyor.
Çıldıracağım! Vay rezil alçak vay! Demek öyle ha?
Neyse, ölümden döndü çok şükür.
Oo maşallah! Kurtuldu diye bir de kurban keselim bari.
Kes tabii, kes. Ölürse milyonların üstüne bir de soğuk su içersin o zaman.
Ah, haklısın.
Ya.
Ay, haklısın. Bekleyeceğiz, çaremiz yok. Kalbim tuttu gene. İlaç verin bana, ilaç!
Al.
Ay.
Baba, bir de şu Tayfun'un verdiği ilaçları dene, fitiller iyi gelir.
Defol sersem! Sen onları fıra de münasip bir yerine soksun. Yoksa onları ben sokacağım, ben!
Neredeyim ben? Neresi burası? Ben kimim? Ne oldu bana?
Adınız Tayfun'muş. Başınızı çarpmışsınız.
Başımı mı çarpmışım? Hayret. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Normaldir. Beynin sarsıldı. Tipik bir hafıza kaybı. Ama kesinlikle geçici. İleride eski durumunuza dönebilirsiniz. Çünkü çok kuvvetli görünüyorsunuz.
Evet. Kuvvetliyim. Güçlüyüm.
Biliyoruz, bu gücünüz başhemşirenin kovulmasına sebep oldu. 4 hemşire de yatağınızda yakalanıp kovuldu.
Bir. Yanlışınız var, 5 olacak.
Susun! Onun için hemen taburcu ediyorum sizi. Yoksa hastanede hemşire kalmayacak.
Eyvah! Ben fenalaşıyorum. Gidersem hemşire Necla ne yapar sonra? Burada kalmalıyım ben. Sağ olun.
Hey Tayfun! Geçmiş olsun koçum, nasılsın? Bana öyle bakma Tayfun, kefeni parçaladın yine. Sana iki acayip çiçek getirdim, bak. İkisi de iyi esnaftır.
Anlayamadım ahbap.
Biri senin, biri benim.
Hı. Utanmıyorsun değil mi? Kalıbına bakan da seni adam sanır. Simit satar gibi karı satıyorsun, yüzün bile kızarmıyor vallahi.
Deve, eşek şakası yapma, arkadaşlık arasında böyle şeyler olur.
Ha? Senle ben ha? <laughs>
Yeter artık be, anladık hastasın ama bu numarayı da yemem.
Ne herifsin be, marangoz tutkalı gibi yapıştın. Beni nereden tanıyorsun arkadaş?
Oğlum senin çocukluğunu bilirim, sen Tayfun değil misin?
Evet, adım Tayfun'muş. Ama sen kimsin?
Kan kardeşin Boğa Kamil. Hatırlayamadın mı? Hatırlayamadın demek. Oğlum etme, eyleme. Askerken Kore'ye gitmiştik. Savaşmıştık hani. Hatırlayamadın mı?
Yo.
Ah. Abbas'la Tahir'in 10 milyonunu iyi etmiştik. Yine hatırlayamadın mı?
Yo.
Yani şimdi sen beni tanımıyorsun değil mi arkadaş? Ben de seni tanımıyorum eşşoğlu eş. Şimdi hatırladın mı?
Hayır.
Durun be! Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin, burası hastane! Utanma, arlanma yok mu sizde? Başımıza dert oldunuz Tayfun Bey! Taburcu olduktan yarım saat sonra gene geldiniz!
Bu adam beni rahatsız etti doktor.
Siz daha önce bana kan kardeşi olduğunuzu söylemiştiniz.
Öyleyiz doktor bey. Ama bu hırbo keleklik yapıyor. Güya beni tanımıyormuş.
Tanımıyorum ya, sen kimsin?
Hadi buyurun bakalım.
Gayet tabii tanıyamaz. Kaza neticesi hafıza zayıflığı geçiriyor.
Siz bu adamı tanımıyorsunuz doktor bey. Bu numara yapıyor.
Mahkemeye verin bunu. Çünkü bu tıp ilmine hakaret ediyor. Evet, hakaret etti.
Siz ona bakmayın. Numara yapmasına sebep var mı?
Evet, küçücük bir sebep var. 10 milyon liracık.
Ne 10 milyonu be?
Beraber yürüttüğümüz paralar.
Nasıl?
Ya, evet.
Bana hırsız dedin! Bana hırsız!
Sen hırsız sensin.
Hırsız sensin be! Sensin ulan hırsız!
Sensin, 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 sensin.
Bana hırsız ne demekmiş gösteririm ben sana şimdi! Durun ya! Efendi efendi! Durun!
Özür dilerim. Seni biraz dövdüğüm için kusura bakma.
Dayağınız hoşuma gitti. Ben de size vurduğum için özür dilerim.
Şunu bil ki iyi dostluklar kavgayla başlarmış. Sana bir içki ısmarlayabilir miyim?
Şeref duyarım beyzadem.
Hadi yürü öyleyse.
Çok şükür Tayfun hastaneden çıktı. Ama hafızasını kaybettiğine çok üzüldüm.
En büyük düşmanımızdan aile dostu gibi söz ediyorsun. Ben gebermediğine üzüldüm.
Madem bu kadar heveslisin Abbas, bastır 10 milyonu. Tayfun'u ne yaparsan yap.
Demek Tayfun'u koruyorsun.
Menfaatimiz icabı yaşamalı.
Hayır, ölmeli.
Yaşamalı.
Ölmeli.
Yaşamalı.
Ölmeli.
Yaşamalı.
Ölmeli.
Yaşamalı!
Ölmeli.
Yaşamalı!
Ölmeli.
Yaşamalı! Yaşamalı!
Durun, gelmeyin.
Gelmeyin.
Teke tek dövüşeceğiz.
Teke tek dövüşeceğiz.
Seni bulacağım.
Ben de seni boğacağım.
Eski arkadaş olduğumuza inandın mı artık?
İnandım ama hatırlamıyorum.
Ziyanı yok, nasipse başına bir taş düşer de hafızan yerine gelir.
Amin, sen de bana yardım edersin, mazimi anlatırsın.
Anlatırım ama mazin pek parlak değil. En son olarak 10 milyonluk işi tezgahladık ikimiz.
Nasıl yani?
Üç kağıtla yani, Abbas'la Tahir'e acayip bir kazık attık.
Öyle ahlaksız bir adam olduğumu hiç sanmıyorum.
Bırak canım!
Ne, ahlaksız mıyım yani?
Ulan sen ahlaksızın da ahlaksızsın ama neyse.
O sözünü ettiğin Abbas'la Tahir Beyler ne yapıyorlar?
İkimizin de yedi ceddine okuyorlar. Ne yapacaklar yani? Heriflerin 10 milyonunu yürüttük, gelip bizi tebrik mi edecekler?
Doğru.
Şöyle. Şimdi... Allah! Tahir, bu iş kavgayla olmayacak. Artık ayrı ayrı çalışalım.
En iyisi bu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlısı olsun. İlacımı getir Selim!
Bana.
İyi gelirmiş baba.
Anlattıklarına göre benim yatacak yerim yok be arkadaş. Demek ki ben kumarbaz, üçkağıtçı, zampara, kavgacı, her gelenin biriyim.
En beteri senin yanında melek kalır. Daha bitmedi. Sen o kadar alçak bir herifsin ki, aileni bile yüzüstü bırakıp kaçmışsın.